Benim adım Şahmeran. Yılanların anası. Bilgeliğin ve sırrın sesi. Binlerce yıl önce, insanların gözlerinden uzakta, yerin altındaki serin ve sessiz mağaralarda yaşardım. Bedenimin altı yılandı. Üstü kadın. Hem korkulurdum hem de merak edilirdim. Kraliçeydim. Ama tahtım altın değil, bilgiydi. Her günüm doğayı anlamakla geçti. Bitkilerin diliyle konuşur. Hastalıklara şifa bulur. Ölümle yaşam arasındaki çizgide yürürdüm. Halkım, yılanlar, bana saygı duyar. Beni korurdu. Onlar benim çocuklarım gibiydi. Ta ki o güne kadar. Günlerden bir gün, mağaramın girişinde bir ses duydum. Nefes nefese, korkmuş bir insandı. Adı Cemşab idi. Açtı. Yorgundu. Ölümle burun burunaydı. Kalbim dayanmadı. Onu mağarama aldım. Günlerce yanında kaldım. Ona şifalı otlardan çorbalar yaptım. Bedenini iyileştirdim. Ama sadece bedenini değil, ruhunu da dinlendirdim. Aramızda bir bağ kuruldu. Ben ona, yeryüzünde kimsenin bilmediği sırları anlattım. Ölümün bile çözemediği bilgileri paylaştım. Ama zaman geçti. Cemşab bir gün mağaradan ayrıldı. Vedalaştık. Kalbimde buruk bir umutla. Yıllar sonra, Tarsus şehrine salgın düştü. Ne hekimler çare bulabildi, ne dualar yeterli geldi. Halk umudunu kaybetmişti. Derken, bir efsane hatırlandı. Şahmeran'ın eti yenirse, hükümdar iyileşirmiş. Cemşab'a geldiler. Çünkü bir tek o biliyordu yerimi. Ve o ihanet etti. Beni ele verdi. İnsanlar geldiler. Mağarama girdiler. Kaçmadım. Çünkü onların açlığı yalnızca etin değil, bilginin de açlığıydı. Beni kazana attılar. Parçaladılar. Ama ruhum ölmedi. Son bir nefeste söyledim. Beni gören erkek, sırrımı ifşa ederse ölecektir. O günden sonra, Cemşab sustu. Kimseye bir daha tek kelime etmedi. Çünkü bilirdi. Sırrı konuşmak ölüm demekti. Ama efsanem yayıldı. Kadınlar banyo yaparken dikkat ederler. Çünkü Şahmeran'ın gözleri hala suyun altında. Yansımalarda onları izler. Bilgelik çoğu zaman yalnızlıktır. Ve ihanet en çok, en çok güvenilen yürekten gelir. Ben Şahmeran'ım. Yılanların anası. Sırlar ülkesinin unutturulmuş kraliçesi.